beş Haziran iki bin yirmi beş. Evet. Kestaneler sezona bismillah dedi. Arı dolu şu anda üstü. Şöyle çekebilirsem biraz yukarıya. Evet. Dün kovanları kontrol ederken kestane kokusunu aldım kovanlardan. Tahmin etmiştim açtığını, evet. İlk bu, bu ağaç açıyor. Bölgemde erken kestane. Köyün içinde şöyle arı dolu üstü maşallah. Herkese hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Kızlara da kolay gelsin diyorum. Ayaklarına, kanatlarına, dillerine sağlık kızlarımın. Evet, üstü dolu. Maşallah. Adeta sardılar kestane ağacını.